Evet, yine çok güzel Maraş'ın en güzel butiklerinden Şeyma Erdem Store beraberiz efendim.
Dur kamerayı çevireyim, yakından konuşalım.
Evet.
Kamerayı arkadaşlar çevirdik. Bakın Şeyma Erdem Store değil mi?
Evet.
Evet. Şu an burada öncelikle Laura Butik'in sahibini yakaladık. Az önce onun yanına gitmiştik ama iş yerinde bulamadık.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Patronlar geziyor.
Sizi görünce aklıma ne geldi biliyor musunuz? Zehra var ya, Zeroş.
Evet.
Gerçekten ona ne kadar benzediğiniz aklıma
Aa,
Çok benzetiyorlar.
geldi ya. <laughs> Değil mi?
tabii.
Ben de çok severim kendisini.
Ankara'da AVM açacakmış, onu da söyleyeyim.
Öyle mi?
Evet.
Açar. Çünkü yani
Zengin o, çok zengin.
Gelsin bizim yanımıza gelsin, bize destek olsun ya.
evet, Zehra Hanım'ı çok
Vallahi olsun, aynen de
Evet.
istiyoruz.
söyleyelim olsun.
Desteğini istiyoruz.
Zeynep gelsin bize destek olsun.
İstanbul'da yaparsanız
Bakın biz
Evet.
fuarı onlar da yapsınlar.
küçük esnaflarız yani mağduruz, orada sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlarım biz. Biz maliyetine aldığımız ürünleri maliyetine satamıyoruz şu anda.
Festivallerine katılabiliriz.
Biraz yüksek sesle konuşalım, duysunlar.
Maliyetinin altında ürün satıyoruz şu anda gerçekten. Sadece götürecek bir dükkanımız olmadığı için, bir iş yerimiz olmadığı için ürünlerimizi zararına şu an satıştayız. Büyük sıkıntılar yapıyoruz.
Evet, az önce ayakkabı gördüm arkadaşlar. 250 ayakkabı diyorlar.
Evet, yani biz burada dolar bazında ürün almışız ama onu o fiyata satamıyoruz.
Ayakkabı mı kaldı ya?
Çok düşük fiyatlara, çok düşük maliyetlere ürün satışı yapıyoruz burada.
Evet.
Biz destek bekliyoruz herkesten, bütün esnaflar olarak.
Aslında fuarın en önemli detayını siz söylediniz, noktayı koydunuz.
Evet.
Evet.
Siz ne söylemek istersiniz? Var mı başka söylemek isteyen?
Ne söylemek isterim? Herkesten destek bekliyoruz.
Evet.
O kadar ki o desteğe muhtacız.
Kesinlikle.
Düştük, o duruma düştük yani.
Biz sıfırdayız şu anda yani. Biz sıfırız.
Yani görüntümüz insanları yanıltmasın.
Evet.
Hepimiz gerçekten iş yerlerimiz vardı.
İş yerlerimiz yok.
İyi bir butikçileriz. Sanmayın ki depremzede olunca çok böyle yıkık dökük görmeyin bizi.
Biz kendimizi iyi hissetmeye ihtiyacımız var.
Biz buraya Ankaralıları daha iyi karşılamak adına, hani bizi çok böyle kırmadan, üzmeden onlara ben saygı itibariyle bu şekilde esasen buydum.
Evet. Yine aynı.
Ama deprem sonrasındaki yaşadığımız bütün olaylar bizim ağzımıza, gözümüze, üstümüze yansımıştı. Fakat şu an Ankaralı, evet,
Orada biraz kendimize geldik.
Toparlandık.
Ankaralılarla beraber olmak, onlara güzel şeyler anlatmak, bizi de yani daha iyi görsünler diye buradayız.
Onlara olan saygımızdan.
Hem biz
Evet.
Memnun kaldınız mı fuarın ilk gününden?
kendimiz moral bulmak istedik.
Nasıl buldunuz?
Kaldık kaldık. Çok güzeldi.
Tabii ki çok
Kaldık.
Moral oldu mu?
Daha güzel olacak.
güzel, çok güzel.
Şu detayı ama geçemeyeceğim. Genelde hepsi Maraşlıydı gelenlerin.
Evet.
Bütün Maraşlar buraya gelmişler. Biz Ankaralıları da bekliyoruz.
Ankaralılar hafta sonu gelir, merak etme, onlar çalıştığı için.
Yani Maraşların hepsi, Ankara'daki bütün
Ha, değil mi?
Tabii hafta sonu yoğun olur.
Maraşlılar geldiler.
Şu an gelenler emekli olanlar, izinli olanlar falan gelir.
Hepsi geldiler.
Şu an 10'a kadar açık ama akşam işten çıkıp da insanlar zor gelir,
Evet. Evet, biz
Evet.
hafta sonu geliyorlar.
Büyük şehir, doğru.
Ankaralıları, çevre
Çok doğru.
Hafta sonu hepsini bekliyoruz.
şehirleri hepsini bekliyoruz inşallah. Desteği bekliyoruz.
Hanımefendi gerçekten güzel analiz yapıyor.
Tabii ki.
Gözlemliyoruz çünkü.
Analizi tak, çok şahane yani, tak tak.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
<laughs>
Çünkü öyle.
Bugün benim böyle Ankara'dan gerçekten Ankaralı olup gelen müşterilerim bana hoş geldine gelmiş. Bu beni çok mutlu etti.
Aa,
Ne güzel.
Yani biz normalde hoş geldiniz diye müşterilerimize söyleriz. Ama Ankaralı
Onlar bize söylediler, evet.
Onlar bize söylediler.
halkı hoş geldiniz dedi. Bu beni çok mutlu etti mesela.
Ben her gelen
Evet, çok mutlu oldum.
Evet.
müşteriye hoş geldiniz diyorum. Asıl siz hoş geldiniz
Onlar da bize söylüyorlar.
Evet, evet, çok güzel.
diyorlar.
bu da Önemli bir detay.
O çok güzeldi.
Çok güzel.
Ben de diyorum
O çok güzeldi.
Ankaralılar çok kibar.
bazen <laughs> aklıma geçiyor ama.
Evet.
Yok, o çok güzeldi gerçekten.
Çok güzel.
Biz herkese hoş
Güzel.
Biz misafiriz yani.
geldiniz diyoruz. Asıl siz hoş
Evet, Ankara
Evet.
geldiniz diyorlar.
bizi güzel karşıladı.
Yok, ben çok memnun
Teşekkür ediyoruz.
Başkanım bizi güzel karşıladı.
kaldım, evet.
Güzel emek verdi. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Moralleri yüksek tutuyoruz.
Tutuyoruz.
Yükseltiyoruz. İnşallah.
Evet, aynen.
Evet.
Video izleyenler de herkes yaysınlar, daha fazla kişiye ulaşsın.
Evet.
Tabii ki.
Aynen.
Sesimiz
Bak biz de
10 gün boyunca buradayız.
duyulsun.
isimlerimizi söyleyelim. Ben Yavru Butik, Meral Büyükceylan.
Söylüyorum.
Ben Şeyma Erdem Store. Şeyma Erdem.
Ben Hanzade Butik Ebru Sayın.
Bu üç hanımefendiye de kocaman bir alkış <laughs> istiyoruz ama kendimizi
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Teşekkürler.
alkışlayacağız.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederiz. Kamerayı el sallayalım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.